Benim adım İsa Çelebi. Ukrayna'nın Chernovtsy şehrinde ticaretle uğraşıyorum.
Tahliye operasyonlarında adın çok sık geçiyor.
İhtiyacı olan, yardımı olan herkese yetebildiğimiz kadar ulaşmaya çalışıyoruz. Benim ki evim burada müstakil. Dolayısıyla yerimiz yurdumuz geniş. Her şeyden önemlisi böyle durumlarda insanın kalbi geniş olmalı. Evime sığınan hemen hemen şu ana kadar dört yüze yakın Türk vatandaşının tahliyesini sağladım. yetmiş yedi kişiye kadar ulaştığımız oldu. Kendi evimde kırkını ağırladım. Kayınvalidemin ve kızımın evi dahil olmak üzere. Evimize sığınan herkese diyelim. Ayrım yapmadık. Dışarıdan gelenler hep ana yolları bilirler. Ama biz dağ yollarını çok iyi biliriz. Sınır kapılarının en kısa nasıl çıkılır onu çok iyi bildiğimizden dolayı halkımızı çok hızlı tahliye ettik. Özellikle Moldova üzerinden çok ağır tahliyelerin çıkmasını sağladım. Moldova'dan daha hızlı bir tahliye söz konusu. Arkov'dan e, dört gündür gelen arkadaşlar, burada benzini biten arkadaşlar olsanız ve görseniz e, benzinlik gibi benzinleri alıyoruz. Herkese beşer kilo, onar kilo olmak kaidesinde götürüp benzin takviyesini yapıyoruz. Çoluk çocuğu olan, o sırada bekleyenleri alıp evimize getiriyoruz. İhtiyaçlarını görüyorlar. Bir sıcak çorba içiyorlar. Tekrar kendi arabamıza, sınırda onları kendi arabasına götürüyoruz. Yetişemediklerimiz de oluyor. Onların hepsinden özür diliyorum. Ee, herkesin ihtiyacını karşılayamadık. Ama elimizden geldiği kadar yapmaya çalıştık. Rabbim bilsin yeter abi. Emniyet Müdürlüğü'nün olsun, valiliklerle olsun birebir görüşme yapıp tahliye için bekleyen otobüslerin burada kalmasını, burada kaldığı zaman polis desteğini, e, her türlü yardımı sağlamış durumdayız. Polis eskortu eşliğinde. Evet. Türk tırlarını görünce, Türk bayraklarını görünce geliyorlar. Ağırlıklı bir şekilde Ukrayna vatandaşları da bugün tahliye için geliyor. Biz e, burada halkımızı temsilen duruyoruz. Yani bir şey, bunu bir menfaat karşılığı veya bedel karşılığı yapmıyoruz. Rabbim için yapıyorum.